Bu videomuzda fiziksel risk etmenlerinden dördüncüsü olan aydınlatmadan söz edeceğiz. Bakın, aydınlatma bizim fiziksel risk etmenlerimizden dördüncüsü. Ama unutmayalım, aydınlatmanın kendi özgü bir yönetmeliği yok. Kısaca bazı yerlerde binaların yangından korunmaları hakkındaki yönetmelikte geçiyor. Bir de çok kısa olarak elektrik kuvveti akım tesisleri yönetmeliğinde işte transformatör odaları da ne kadar aydınlatmanın olması gerektiği söyleniyor. Ama bizi kurtaran TS 12464'te bir standartı, ondan da bahsedeceğim. Şimdi aydınlatma dediğimizde iyi bir aydınlatmanın doğru ve hızlı görmeyi keskinleştirdiğini, dolayısıyla iş verimini ve kaliteyi arttırdığını söyleyebiliriz. Ama yetersiz aydınlatma varsa verim de düşer, kalite de düşer, psikoloji de bozulur, moral, fiziksel olarak da kötü sonuçlanan unsurlardır. İyi bir aydınlatmada ışığın şiddeti de önemlidir, rengi de önemlidir, ışığın yayılması da, ışığın yönü de aydınlatılmak istenen yüzey ve aydınlatılmak istenen araç gereç de önem taşımaktadır. İyi bir aydınlatmada bakın renk, zeminlerin açık renk olması ortamın daha da ferah bir ortam olmasını sağladığı gibi biz şunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Açık zeminlerde bakın ışığın yaklaşık %90'ını salıyor, %10 ile 12'sini gönderiyor. Daha ferah ortamlar, koyu renkli yüzeylerde %90'ını tutuyor. Dolayısıyla sadece %10 ile %10 ile %12 arasındaki ışığı yansıtıyor. Yani daha ferah olmayan ortamlar oluşturuyor. Nitekim iyi bir aydınlatmada görme keskinliği oluşuyor, bakılan eşya net görülüyor, iş kazaları önlenebilir, işin başarısı ve performansı artar, iş görmede çabukluk ve kalite de sağlanabilir. Peki kötü bir aydınlatma varsa bizde neler oluşuyor? Bakın, okulomotor değişiklikler oluşuyor. Yani görme bulanıklığı, oküler ağrılar, göz kası ağrıları neden oluyor. Unutmayalım, normal bir ortamda, aydınlatılmış bir ortamda göz kaslarımız ne esnek ne büzüşük durumdadır. Ama loş bir ortama girdiğimizde göz bebekleri büyür. Yani göz kasları esner. İşte bu uzun süre loş ortamda kaldığımızda göz kası ağrısı çekeriz. Veya tam tersi aşırı ışık ortamında da göz kaslarımız, göz bebeğimiz küçülür, göz kaslarımız büzüşür.
Sürekli aşırı ışık ortamlarında da göz kası ağrısı çekeriz. Bundan dolayı gözlerde yorgunluk da meydana gelir. Kaşıntı, kızarıklık, yanma ve tahrişler olur. Göz yaşarması, göz kuruması, gözlerin uyum ve konverjans yeteneğinde azalma olur. Renk tersinimleri olur ve baş ağrıları da gözlemlenebilir. Peki aydınlatmayı neyle ölçüyoruz? Lüksmetre yardımıyla bakın. Şöyle. Ama biriminin lüks olduğunu ama LX olarak gösterildiğini söyleyebiliriz. Bakın bu da cep telefonlarınızın sensörleri var, ışık sensörleri. Onun programlarıyla da siz kabaca standart olmasa da gerekli aydınlık olup olmadığını ölçebilirsiniz kendi bulunduğunuz ortamda. Tabii biz makine parçalarının açık ve mat renklere boyalı olmasını öneriyoruz. Böyle çaydanlık gibi inox sistemleri, yani parlayıcı, parlatıcı yansımaları olan sistemler olmaması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi genellikle aydınlatma prensiplerine baktığımızda ışıkların kişilerin görüş açısının dışarısında yerleştirilmesi gerektiği, aydınlatma tek düze olacak, böyle rengarenk bir aydınlatma taverna ortamı gibi olmaması lazım. Aydınlatma sabit olacak, yani ışıklar böyle dolaşmayacak ve gölgelerden de sakınılması gerekiyor. Şimdi aydınlatmada bu direkt aydınlatmadır ki buna dolaysız diyoruz. Endirekt aydınlatma vardır, dolaylı diyoruz. Bir de direkt ve endirekt aydınlatmalar vardır. Bakın direkt ve endirekt aydınlatmalar vardır. Buna da karma diyoruz ama esas aydınlatma homojen olması lazım. Yani her tarafı eşit. Mesela eskiden stadyumlarda dört noktadan, stadyumun dört köşesinden aydınlatılırdı. O yüzden her bir futbolcunun dört tane gölgesi olurdu böyle. Ama şimdi artık her bir taraftan aydınlatılınca bu gölgelerin olmadığını görüyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi dedim ya, elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğinde sadece şu geçiyor. Yüksek gerilim hücre ve alçak gerilim hücre odalarında en az 250 lüks, transformatör odalarında da en az 150 lükslük aydınlatma olması gerekiyor. Ama biz özellikle TS 12464'de bir standardımıza baktığımızda çok şeylerin olduğunu görüyoruz. İşte bu standardın biraz detayına girelim. Genel olarak standardımızda şu ibareler var tanım olarak. LX ne dedik? Aydınlatma şiddetinin birimi. UGRL var, kamaşma değeri. U0 var, aydınlanan yüzeyin homojenliği. RA var, renksel geri verim. Şimdi aynı zamanda bunların hepsini tek tek anlatacağım. Aydınlık düzeyini, yansıtma oranını, kamaşmayı, doğrudan aydınlatma, dolaylı aydınlatma ne, ışığın renk sıcaklığı, renksel geri verim ve gün ışığı bizim bu standardımızda anlatılmış durumda. Şimdi ilk etapta aydınlatma Yüzeyinin düzeyi nedir dersek birimi lükstür diyoruz ama standart olarak dünya standartında LX olarak söyleniyor. Yani tanım olarak şudur. Metre yani birim yüzeye düşen ışık akım miktarıdır. Yani bir lüksün bir lümen bölü metrekare eşdeğeri olduğunu da unutmayalım. Kabaca arkadaşlar koridorlarda ve depolama alanlarında en az 100 lüks. Ofislerde bakın sınavlarda soruluyor. En az 500 lüks. Yüzey hazırlama boyama işlemlerinde 750, montaj ve kalite kontrollerde 1000 olması gerekiyor. Ama buradaki mantığı unutmayın. Genel olarak sınavlarda soruluyor bu mantık. Ne kadar ayrıntılı işler söz konusuysa o kadar fazla aydınlatma şiddetine ihtiyaç duyuluyor. Bunları da biraz sonraki standardımızda göreceğiz. Şimdi ikincisi yansıtma oranıdır. Yansıtma oranı lüminesans bölü aydınlatma şiddetinin yüzde çarpımıdır. Mesela tavanlar genelde %70, %95 yansıtma oranına sahiptir. Duvarlar %40, %60, zeminler %15, %35 arasında. Onu da söyleyeyim. Şimdi kamaşmanın her ikisi de istenmiyor arkadaşlar. Doğrudan da istenmiyor, dolaylı da. Olması gereken ne? Sınav sorularında soruluyor. Homojen bir aydınlatma gerekiyor. Yani kamaşmanın olmayacağı bir aydınlatma söz konusu. Doğrudan aydınlatmada bakın şu doğrudan aydınlatmada aşağı salınım %90, yukarı salınım %10'dur. Ama dolaylı aydınlatmada da bunun tam tersi. Aşağı salınım %10, yukarı salınım ise bakın %90 şeklindedir. Işığın renk sıcaklığı ise bizim bildiğimiz fiziksel ısı ile ilgili bir unsur değildir. Ve tamamen histir arkadaşlar renk sıcaklığı. Özellikle sıcak iklimlerde genellikle daha soğuk bir ışık rengi görünümü tercih edilirken soğuk iklimlerde de daha sıcak ışık renkleri tercih ediliyor. Burada da 3300 Kelvin'den fazlaysa, küçükse öyle diyelim sıcak kırmızımsı beyaz, 3300-5300 Kelvin ise orta sıcak beyazdır. 5300 Kelvin'den büyükse de soğuk ve mavimsi beyaz olarak karşımıza çıkıyor. Renksel geri verim de özellikle nesnelerin gerçek renklerinin ne orana yakın olduğunu belirten bir unsurdur. CRI değeri olarak söylenir ve normalde 100 olması gerekir. Mesela genelde hani bazı cep telefonları gerçekten çok böyle canlı renklerle fotoğraf çekiyor ama ne kadar doğru? Daha doğal renkleriyle çekilmesi daha doğru bence. Bakın CRI'si 75 ise çok soluk, 95 ise gerçeğe yakın bir unsur. Gün ışığı ise arkadaşlar özellikle Pırıl pırıl bir yaz gününde dışarıya çıktığınızda 130 bin lükse kadar bir aydınlatma şiddetini görürsünüz. Oysa tam tersi siz karanlık ve bulutlu bir havada ise bu aydınlatma 0.0001 lükse kadar düşmekte. Onu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim bizim TS 12464'de 1 standardımız bize neleri söylüyor? Esasında bu tam tamına yanlış hatırlamıyorsam 44 sayfalık bir metin. Ben buraya her sayfayı iki slide olarak koyduğumda 88 sayfa yapacak. O yüzden bazılarını seçerek aldım. Mesela şuna dikkat edelim. Dolaşım alanları ve koridorlarda en az 100 lüks olacak. UGRL değeri 28, U0 0.40, renksel geri verim %40. Ama şimdi güzergahta taşıtlar varsa 150 olsun diye de belirtiyor açıklamada standardımızda. Hatta şurası da önemli. Çıkışların ve girişlerin aydınlatılması içeri ve dışarı arasında gündüz ve geceden dolayı aydınlatma yoğunluğunda ani değişikliklerden kaçınmak için bir geçiş bölgesi sağlanır. Yani siz fabrikadan loş bir ortamdan direkt gün ışığına çıkınca feleğinizi şaşırıyorsunuz veya tam tersi. Gün ışığından fabrikanın loş ortamına girdiğinizde hiçbir şey göremiyorsunuz o an için. Tamam. Dolayısıyla merdivenler, yürüyen merdivenler, yürüyen yaya yolları 150 lüks, asansörler, kaldırıcılar 100 lüks. Bakın kaldırıcının önünde ışık seviyesi en az 200 lüks olmak kaydıyla. Yükleme rampaları, peronlar 150 lüks olacak. Kantinler, büfeler 200 en az. Dinlenme odaları 100, fiziksel egzersiz için odalar 300, vestiyer, lavabo, banyo ve tuvaletler bunlar sınavlarda sorulabilir. En az 200 lüks olacak. Bakın tamamen kapalıysa her bir farklı tuvaletteki orandır bu. Revir 500, tıbbi müdahale odaları da 500 olacak. Depo ambarlar 100, dağıtım paketleme 300. Aynı zamanda geçiş yolları insansız ise 20, insanlı ise 150 ama burada bir iki önemli unsur var. İkisi de aynı, tek bir önemli unsur diyebiliriz. Zemin seviyesinde aydınlatma yoğunluğudur. Yani lambanın yakınına olan uzaklıklarda değil, değil mi? Lambanın altında siz lüks metrenizi koydunuz, çok yüksek ama zeminde nasıl? Düşük. İşte o zaman bu olmuyor. Kontrol istasyonları 150, saklama rak üzerinde de 200 olmak kaydıyla. Ama burada da bir uyarı var. Dikey aydınlatma yoğunluğu ve taşınabilir aydınlatma kullanılabilir diyor.
Değerli taşlarla çalışma yapıyorsanız 1500 lüks, mücevher imalatı 1000, saat yapımı elle oluyorsa 1500, saat yapımı otomatik oluyorsa da 500 lükslük yeterli görünüyor. Son olarak da ameliyat öncesi kendine gelme odaları 500 lüks, ameliyathaneler 1000. Ama burada ameliyatın yapıldığı yerin aydınlatması, yani ameliyatın yapıldığı boşluğun aydınlatılmasında diyor ki 10.000 ile 100.000. İnternetten aradığımda bana şu geliyor: 90.000 ile ameliyathane aydınlatmalarının, yani ameliyat yapılan yerin aydınlatmalarının 90.000 lüks ile 130.000 lüks arasında değiştiği söyleniyor. Bakın bu da zaten 130.000 lüks dışarıda pırıl pırıl bir yaz günü güneşin aydınlatma şiddetidir. Yani dışarıda ne varsa ameliyatı yapıldığı yerde öyle aydınlatacaksın deniyor. Şimdi özetle aydınlık dediğimizde lükstür. Lümen bölü metrekaredir. Anlamı birim yüzeye düşen ışık miktarıdır. Bu sınavlarda hep soruluyor. Ama ışık akısı lümendir. Bilelim, sorulabilir. Işık kaynağı tarafından her saniye yayılan ışık miktarıdır. Işık şiddeti ise kandeladır arkadaşlar. Belirli bir doğrultuda her saniye yayılan ışık miktarı olarak söylenir. Bir de parıltı vardır. Sorulmadı ama biz söyleyelim. Kandela bölü metrekaredir. Yani yüzeyin birim alanında belirli bir doğrultuda yayılan ışığın miktarının ölçüsüdür. Yüzeyden yüzeye değişir diyoruz. Böylelikle özet bilgimizi de verdik ve aydınlatmayı da anlatmış olduk. Evet, ben tekrar beni sabırlı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.